Merhaba arkadaşlar. Beraber Bcd kodu öğreneceğiz. BCD ne demektir ona bakalım. BCD'nin açılımı Binary Coded Decimal, yani ikili kodlanmış onlu sayı anlamında. Buna bir örnek yapalım daha rahat anlamak için. Mesela 937.25 sayısını Bcd kodlayalım. Bcd kodlayalım bunu. Şimdi Bcd kodlarken rakamları ayrı ayrı ikilik haline alıyoruz. 4 bit şeklinde. Mesela 9. İkilik tabanda nasıl yazılır 9? 9 2'ye bölerim. 4 kere 2 8. 1. 2'ye böldüm. 0. Kalan 2'ye böldüm. Kalan 0. Ne yapıyorduk? Buradan başlayarak yazıyorduk. 1001. O zaman 9'un Bcd kod karşılığı kaçtır? 1001. 3'ün kaçtır? Bu şekilde yaparsak 0 0 1 1. 7'nin kaçtır? 0 1 1 1'dir. Nokta. <clears throat> Kesirli kısma geldim. 2'nin kaçtır? 0 0 10'dur. Noktayı biraz daha düzgün yapalım. 5'in kaçtır? 0 1 0 1'dir. Görüldüğü gibi Bcd kodlama bu kadar basit. Bu şekilde oluyor. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.